Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir oyun bulduk. Sesini full çünkü o kadar fazla ses çıkıyor. Çıkıyor ki o yüzden kıstım ben e, şey dün kasmıştım. üç yüz doksan artık e, neyse altınım falan var. Şöyle hemen gireyim. Oyun eskiden biliyordum ama şimdi yenilenmiş. Böyle E'leri toplayacakmışız. Çok mantıksız bir şey olmuş. Eskisi daha iyiydi. Görevler vardı. Görevler yapınca para geliyordu. Daha mantıklıydı bence oyun. Ya Allah aşkına. Arkadaşlar şu oyunun bir sesini kısayım. Geldim arkadaşlar. Zaten adam çarpmasa olmuyor. Bir durak dedik. Adam geldi iki dakikaya çarptı. Hemen şuraya çıkak. Arkadaşlar ben bugün bir tane daha video atacağım. Atacağım ya. <laughs> Atacağım ne ya? Yani şey, onda abim gelsin mi gelmesin mi? Onu çok seviyorum. Ben gelmesini istiyorum. Üç, ilk atan yorum, üç tane yoruma bakacağım. Gelsin mi gelmesin mi? Ona göre yazın. Yani gelsin derseniz yani getireceğim. Zorlayarak. Bence gelsin. Ama ben yine de gideceğim. Ben niye burada takılıyorum ya? Dur. Bunları çok seviyorum ya bu çıkış şeyini. Üf üf yanıyor. Ananı! Yeniden al. Yeniden al. Ya nereye gidiyor ya bu araba? Oraya mı girecek? Allah aşkına. Ben bu arabayı oraya nasıl... Şunu yeniden başla diyeceğim. Böyle gidip gidip. Ne ya?
Zaten şu bir yanıyor. Ben çıkacağım. Çık bundan. Çık ya. Sinirimi bozuyor ya. Ne aldın mı? Yürü git mini dünya. Git şöyle bir git. Güzel bir araba seç. Bu var. Bu yok. Tabii ki de. Ama şu fena. Hangisi olsun? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Tabii ki de buna kadar geliriz biz. Bu sefer bu bölümde. Ama bu, bu çok zor abi. Bu ne lan? Az bir şey diyeceğim. Şu kaça? dört virgül elli. Ana ne? Ana çok ucuz. Bu kaç? Oh. Şöyle gidelim. Ucuz var mı? Arkadaşlar ben eskiden buraya kadar gelmiştim. Babamın telefonu yüklemiştim. Şu B V M değil, yok. Üstü açık B V M vardı. Bu oyunda eskiden. Ona gelmiştim. Ona kadar. Ha, aa, bu B V M'ye gelmiştim işte. Bütün arabaları almıştım o B V M'ye gelmek. En sevdiğim, en güzel yan yan arabayı da bu araba buydu. Biz buraya kadar geliriz abi buraya. Bunun için ne lan? Ha, rotalar. Tamam gidelim. Aha şu hızlı arabamızı alak. E, girek. Kaç dakika olmuş? beş dakika boyunca video çekiyorum. Anne, niye önüme çıkıyor lan? Aldım. Uçak yerine gidelim. Yok ya, bunu vermese olmuyor değil mi? O ne hiç bilmiyorum. Her zaman veriyor oradan geçince. Dur. İleri çıkmıyor ki. Yani ya. Ama bu oyuncunun önünde çok güzel bir hareket yapmadım mı? Dur yeniden deneyeceğim. Çok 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 güzel bir hareket Daha demin bize. Şuradan uçmak istiyorum. Hiçbir zaman uçmamıştım. Şu an bu zamana kadar hiç uçmadım böyle. Çok yüksek. Şimdi uçuyorum. Şuradan uçmak istiyorum. Ana! Araba ya. Araba senin var ya ta. Böyle araba mı olur ya? İşletmiş hayatına bak. Nereden? Uy! Hadi uçakla yarışalım. Şöyle gidip girek abi ya. Görsün bizi uçak. Acaba nereye götürecek? Götürecek. Oha. Arabanın tekerlekleri yanıyor. Aa! Oha fırlattı. Çok fena. Oha uçak ölüyor. Uçağa baksanıza. Uçağa. Uçağa bakın. Uçak öldü. Uçak ölüyor. Uçak öldü gördün. Öldü. Yemin ederim öldü. Şuraya sıkıyorsun araba. Aa bir tane daha. Hadi yetiş yetiş yetiş. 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 Hadi gir. Gir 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 gir. Dur şurada. Yok o uçtu biliyorum. Ana ana girdik. Ne yapacağız acaba? Böyle gidiyoruz da. Az bir şey diyeceğim. Biz burada öleceğiz. Bak. Araba nasıl götü kalkıyor? Hadi yetiş yetiş. Şurada kaydırak var.
Haydi gidelim. Abi beni de götüreceğim ben nereye gidiyorsa. Bakın gaza veriyorum, araba çöküyor. Geri vites yapıyor, kalkıyor. Arkaya bakın. Arabaya iyi bakın. Oha oha. Oha oha oha. Ananı kırdın kırdın. Aa, çıktı. Ya. Ananı sikeyim. Tabii. Küfür yok. Küfür yok. Anne küfür yok dedi. Anne, anne küfür yok dedi. Anne sikeyim. Siz şunu biliyorsunuz mu? Anne küfür yok dedi. Anne sikeyim. Anne küfür yok dedi. Anne sikeyim. Ananı amı. Ananı. Tövbe tövbe. En komik olan şey şu an bu dünyaya kadar, bu yaşıma kadar, ben dokuz yaşındayım. Şu an bu yaşıma kadar en çok güldüğüm şey şakşak dururu, yavşak yolcuları. Ben de aldaşak, siz benden yavşak. En çok güldüğüm şey bu. Az bir şey diyeceğim mi? Çok kötü bir oyun. Hiç tavsiye etmem. Söyleyeyim. Öyle bir araba bulmuşum ki. Oyun bulmuşum ki. Oyun götüm daha güzel oyundan vallahi. Hadi. Hemen şu garaja gidelim. Videoyu orada bitireceğim. on beş dakika olmuş işte. Ben gideceğim orada bitireceğim videoyu. Şunu da yıkar. Bunun üstünde şey var arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum. Bunun üstlerinde şey oluyor. Bakın gördünüz mü? Bunun üstüne çıkılıyor. Aha çıktı. Bunun üstüne çıkılıyor diye biliyordum. Hatta üstünde şey oluyormuş, para. Bunu da yeni öğrendim. Daha dün öğrendim abi. Nerede lan param benim? Ee, siz beni kazıklıyorsunuz mu? He, ben dün gittim. Aa, bunun üstüne çıktım, vardı orada. He, siz beni mi kazıklamaya çalışıyorsunuz? Benim gözümün içine bakın. Bende kazıklanacak adamlık var mı? Doğru ya, ben adam değilim.
Ha böyle bir yeri var daha işte. Sonra şurada tavuğumuzu vererek. Hmm, çık şuradan ya. Neyse araba buradan çıkmıyor. Arkadaşlar bir, bir daha bu oyunu oynayayım mı bilmiyorum da. Oyun çok kötü. Video bitince yorumlara bakacağım. Video bitince hatta şu an çıkın videodan, zaten birazdan bitireceğim. Videodan çıkın, yorumlara yazın. Şey abim zaten getireceğim bir dahaki bölüm. Hangi tür oyunları çekeyim hem yazın. Ama bu arada söyleyeyim, telefondan oynuyorum yani G T A beş falan demeyin. Abi artık hiçbir şey olmuyor. Yorumlarda belirtin. Okuyacağım yorumları. Ee, şey en çok oyun hangi oyundan gelirse onu yükleyeceğim, oynayacağım. İşte kasılmazsa, oynanıyorsa öyle yapacağım. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir de videolarda haberdar, yani videoları kaçırmamak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.